kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdesin. Su olsan kimse içmez, yol olsan kimse geçmez. Zehra! Elin adamı ne anlar senden? Çıkarsın bir dağın başına, bir ağaç bulursun. Tellersin, pullarsın, gelin inersin. Bir de bulutları görürsün. Gitti. Bir de bulutları görürsün. Bir de bulutları görürsün. Köpürmüş gelen bulutları. Bana bak bana! Başka ne gelir elden? Çın çın ötüyor yüreğimin kökünde. Şu dünyanın ıssızlığı. Tanrı kimsenin başına vermesin. Böyle bir yalnızlığı.